Merhaba arkadaşlar. Dün uyguladığımız online deneme sınavının sorularının çözümlerine bakıyoruz. İlk sorumuz. Aşağıda şekilde Ahmet ve Hasan'ın odun kestikleri yerin konumları verilmiştir. Ahmet'in testereyi tuttuğu noktanın odun kütüğüne olan uzaklığı kök 1250, Hasan'ınki ise kök 800'müş. Hemen bu sayıların kökten çıkabilen kısımlarını çıkaralım. 625 çarpı 2'dir bu, yani 25 kök 2'dir bu. Bu ise 400 çarpı 2'dir, yani 20 kök 2'dir. Şimdi diyor ki devamında soru bize. Testere şekildeki konumundayken Ahmet testereyi kendine doğru kök 128 santimetre çekiyor. Kök 128 nedir? 64 çarpı 2'den 8 kök 2'dir. Ahmet kendine doğru 8 kök 2 çekecek. O zaman Ahmet 8 kök 2 artacak. Yani 33 kök 2 olacak. Hasan 8 kök 2 azalacak. Yani 12 kök 2 olacak. Buna göre son durumda Ahmet'in testereyi tuttuğu noktanın odun kütüğüne uzaklığı Hasan'ın testereyi tuttuğu noktanın odun kütüğüne olan uzaklığından kaç santimetre fazladır diyor. Ne yapmamız lazım o zaman? 33 kök 2'den 12 kök 2 çıkarmamız lazım. 33 kök 2 eksi 12 kök 2. Cevabımız buradan 21 kök 2, yani Bursa olacaktı. Geldik ikinci sorumuza. Bir kenar uzunluğu A olan karenin alanı A karedir. Ve bir de neyi vermiş? Dikdörtgenin alanını nasıl bulacağımızı göstermiş bize. Sonra devam ediyor. Yanda Mert Bey pişirdiği bir tepsi börek gösterilmiş. Mert Bey misafirleri için eni 24, boyu 32 santimetre olan tabanı dikdörtgen şeklinde bir tepside börek yapmış. Bu böreği her biri eşit büyüklükte, üst yüzleri kare şeklinde olan en büyük dilimlere ayırmıştır. Şimdi kareler oluşturacağım. Dikdörtgenin içine kareler oluşturacaksam bölme söz konusu ise ne buluyordum ben? EBOB. Yani bana 24 ve 32 sayılarının EBOB'u lazım. 24 ile 32'nin EBOB'u eğer işlemleri yaparsanız 8 bulacaksınız. Bu ne demektir? Oluşturacağım dilimlerin kenarları 8'er santimetredir. Bu tip sorularda ne yapıyorduk? Toplam alan bölü en küçük alan yapıp kaç dilim olduğunu bulabiliriz. Yani 24 çarpı 32 bölü 8 çarpı 8 yaparız. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 3 kere 4'ten cevabımız 12 olarak gelir. Yani Bursa şıkkı olur.
Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Burada 150 litre kapasiteli bir depo var. Bu depoda KLM muslukları var. KLM muslukları KLM kaplarını dolduruyor. K musluğu K kabını, L musluğu L kabını, M musluğu M kabını şeklinde. Şimdi boşaltacaklar depoyu. Burada da boşalttıklarında kaplarda biriken su miktarlarını gösteren bir daire grafiğim var. Bir kere şimdi önce M'nin açısını bulalım. M'nin açısı ne olur? 144 ile 84'ü toplarım. Buradan karşımıza ne gelecek? 228. Bunu 360'tan çıkarırım 228'i. Ne gelecek? 132 derece. Şurası 132 dereceymiş. Şimdi sorunun devamını okuyorum. Buna göre depo tamamen boşaltıldığında K ve L kaplarında biriken toplam su, yani şu ikisinde biriken toplam su, M kabında biriken sudan kaç litre fazladır diyor. Şimdi bu ikisi toplam zaten bulmuştuk. 228 dereceydi. Burası 132 derece. Direkt farktan gidebiliriz. Ayrı ayrı buna ne kadar düşmüş, buna ne kadar düşmüş diye bulmaktansa 132'yi buradan çıkarttığım zaman 6, 96 derece gelecek. Acaba 360 derecedeki 96 derece 150'de kaç litreye tekabül eder? Ne yapabilirim? 150 çarpı 96 bölü 360 yapabilirim. Şu sıfırları hemen göndereyim. 3'e böldüm 12, 3'e böldüm 5, 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 8, 5 kere 8'den cevabım 40 olarak gelecektir. Yani Adana şıkkıdır. Arkadaşlar dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda önce viyadüğün tanımından bahsetmiş bize. Ondan sonra buradaki viyadük hakkında bilgi vermiş. Bilgilerimizden ilki birinci ve ikinci ayakların metre cinsinden uzunluklarının en yakın olduğu doğal sayı aynıymış. Üçüncü ve dördüncü ayakların metre cinsinden uzunluklarının en yakın olduğu doğal sayı aynıymış. Viyadüğün sağ tarafındaki ayakların uzunlukları sol tarafındaki ayakların uzunluklarından fazlaymış. Ve burada da köklü sayılarımız var. Önce bu köklü sayılarımızın katsayıları içerilere sokmakla başlayalım işlemimizi. 6 içeri 36 diye girer. Bu kök 180 olur. 9 diye girdi. Bu 100 kök 135 oldu. 25 diye girdi. Bu 150 oldu kök. 8 64 diye girdi. 128 oldu. 81 diye girdi. 162. Buna dokunmuyorum zaten kök içinde. 4 16 diye girdi. Kök 160 oldu. 125 25 diye girdi. 125 oldu. 25 150 oldu. 125 oldu. 180 oldu. Buna dokunmadım. 16 160 oldu. 128 oldu. 162 oldu ve 135 oldu.
Şimdi önce bize ne demişti? Evet, birbirine yakın olacaklar. Önce şu üçüncü maddeyle başlayalım. Sağ taraftaki ayakların uzunlukları sol taraftaki ayakların uzunluklarından fazla diyordu. Şimdi sağdakiler kim? 3, 4 fazla olacak. 150, 160, 180, 162. Hayır, burada sollar fazla. O yüzden A elendi. 135, 141, 125, 128. Burada da sollar fazla. O zaman B şıkkını da eledim. Buna bakacak olursam 150, 160, 180, 162 olabilir. 128, 125, 141, 135. Evet, olabilir. Şimdi peki bakalım. 150 ile 160 aynı sayıya mı yakın bakacağız. 150 neye yakın? Kök 144 yani 12'ye yakın. 160 kime yakın bakarsak bu kök 169 yani 13'e daha yakın. Bu 12'ye yakınken bu 13'e yakın olduğu için C şıkkını da eliyorum. Cevabım Denizli olacaktır ama yine de bakalım. Kök 128 neye yakındır bakarsak kök 121'e yani 11'e yakındır. Kök 125 de 11'e yakındır. 141 neye yakındır? Kök 144'e. Kök 135 de kök 144'e yakındır. Yani bunlar da 12'ye yakındır. İstediğim sağlanmış olur. Cevabım Denizli olacaktır. Evet, 5. soruyla devam ediyoruz. 5. soruda kenar uzunluğu BB olan bir kareden kenar uzunluğu A olan bir kare çıkarılıyor. Şimdi ilk baştaki alanım B kareyken çıkardığım alan A karedir. Yani B kare eksi A kare diyebilirim. Bunu bu şekil üstünde de görebilirim. Şimdi bakarsanız burada bunu çevirmiş. Yani şu kısım B, bu kısım o zaman bakın şimdi şu şöyle çevrilmiş. B böyle gelmiş. Burası normalde B idi. A kadarını attı. O zaman burası B eksi A. B eksi A. Peki ikinci şekle bakarsak ikinci şekil aynen duruyor. Bak aynen kaydırdığımı düşünün. Şurası B. Peki burası neydi? Toplamda B'ydi. A'ya attım. Bura B eksi A. Peki şu kısım için ne söyleyeceğim? Şuralar A olduğu için burası da A'dır. Burası da A'dır. Yani B eksi A çarpı A artı B. Yani şöyle yazabilirim. A artı B çarpı B eksi A. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Cevap bu durumda hangi şık olacaktır? Denizli olacaktır. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Altıncı sorumuzda bir tane masamız var. Bir tane de örtümüz var. Masanın üstüne bu örtüyü örteceğim. Örttükten sonra bana diyor ki kalan sarı desenlerin alanları toplamı kaç desimetre karedir diyor. Şimdi masamızın alanı 2 üzeri 8 desimetre kare. Örtümüzün de bir kenarı 2 üzeri 5 desimetre. O zaman örtümüzün alanı 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5'ten 2 üzeri 10 mu olacaktır?
Şimdi o zaman sarkacak kısmı bulmak için ben ne yaparım? 2 üzeri 10 eksi 2 üzeri 8 yaparım. Bu bana sarkan kısmı verir. Şimdi peki nasıl bulacağım bunu? 2 üzeri 10'u isterseniz şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri 8, 2 üzeri 2 diye yazabilirim. Şimdi baktığımda her ikisinde de 2 üzeri 8 ortak. 2 üzeri 8 parantezini alırım. Burada 2'nin karesi. Burada hiçbir şey kalmasa da 1 kalır. Bu durumda 2 üzeri 8 çarpı 4 eksi 1'den 3 çarpı 2 üzeri 8'dir diyebilirim sarkan alanların hepsi için. Sarıları bulmak istiyorum ben. Sarkan kısımlardaki sarı alanları bulmak istiyorum. Sarı alan nedir? Tüm sarkanın yarısı kadardır. Yani bir de burayı ne yapmam lazım? 2'ye bölmem lazım. Bunun kuvveti 1 demektir. Sadeleştirirsem 3 çarpı 2 üzeri 7 gelir. 2 üzeri 7 128 demektir. 3 ile çarparsam 384 bulurum. Cevabım Adana şıkkı olur. 7. sorumuzdan devam ediyoruz. Sefa Bey'in işletmesinin yıllık gelirinin mevsimlere göre dağılımı yüzde olarak aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiş. İşletmenin yıllık gelirinin mevsimlere göre dağılımının daire grafiğinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi kış %10, ilkbahar bakıyorum %25, yaza bakıyorum %35 ve sonbahara bakıyorum %30. Şimdi %10'muş. Şöyle düşünebilir miyim? %10'sa 360'da nedir? Hesaplarsanız buradan 36 derece bulursunuz. Yani kışa ne düşmeli? 36 derece düşmeli. Bu durumda sadece Bursa şıkkını eleyebildik. Devam ediyorum. İlkbahara kaç derece düşmüş? %25 düşmüş. Kaç derece düşer? %25 4'te 1 demektir. O zaman buna 90 derece düşecek. İlkbaharların hepsi 90 derece zaten. Yaza bakıyorum. Yaz %35. O zaman %35 ise 360'da x derim. İşlemi yaparsam 100x eşittir 360 çarpı 35. Sıfırları gönderelim. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 7, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 18. 18 ile 7'yi de çarparsam 56, 5, 126 derece. Yaz 126 derece olacak. Yazın 126 derece olduğu bu da değil, bu da değil. Demek ki cevabımız Adana. Burada hesaplarsanız buranın da 126 derece olduğunu, şu üçünü toplayıp 360'tan çıkarttığınızda buranın da 126 derece olduğunu görürsünüz. Cevabımız bu durumda Adana şıkkıdır. Evet, 8. sorudayız. Akın bisiklet almak için kumbarasına 5 liralık ve 10 liralık kağıt para atarak para biriktiriyor. Kumbarasında biriktirdiği para bir yanda fiyatları verilen bisikletlerden pahalı olana kumbarasındaki biriktirdiği para yetmiyor. Ucuz olanı alabiliyor.
Akın'ın kumbarasında biriken paraların arasından rastgele çekilen bir kağıt paranın 10 TL olma olasılığı 3 bölü 11'miş. Buna göre Akın'ın bisikleti aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır diyor. Şimdi o zaman ben şöyle düşünebilirim. Akın'ın bütün paralarının sayısı 11 kat. 10 liralıklar, onluklar diyelim. 3 kat. Bu durumda beşlikler ne olacaktır? 8 kat olacaktır. Şimdi onluklar 3 katsa 10 kere 3'ten 30K buradan gelecek. 5 kere 8'den 40K buradan gelecek. Yani toplamda 70 kat. Bu 70'i 475 ile 560 arasında olacak şekilde katlıyorum. Kaç katını alırsam olur? 7 katını alırsam 490 olur. Bu aralığa denk gelir. O zaman demek ki 490 lirası vardı. Buna yetmedi. Pahalı olana yetmedi. Ucuz olanı aldı. O zaman kaç lirası kalmıştır? 490'dan 475'i çıkarırım. Cevabım 15 olur. Yani Ceyhan şıkkıdır. 9. sorumuzda devam ediyoruz. Bir bahçemiz var. Bahçemizin kenar uzunlukları cebirsel ifadeyle verilmiş. Şimdi diyor ki iki sıraya bölünmüş. O zaman 4x artı 6 ise her bir sıra 2x artı 3, 2x artı 3'tür. Burası 5 eşit parçaya bölünmüş. 15x artı 30'u 5'e böldüğümde her bir parça 3x artı 5'e böldüm 6'dır. 3x artı 6. 3x artı 6 her bir 3x artı 6 olacak. Burası da 15x artı 30'dur. Bu sefer 3'e bölmüşüm. 3'e böldüğümde de 5x artı 10 gelecektir. Yani burası da 5x artı 10. Şimdi bize mısırın alanı ile bamyanın alanı arasındaki farkı soruyor. Şimdi mısırı bulacak olursak mısır için yapmamız gereken işlem nedir? 5x artı 10 ile kimi çarpmaktır? 2x artı 3'ü çarpmaktır. Çarparsak karşımıza 10x kare şöyle dağıtıyorum. Artı 15x, sonra onu dağıtıyorum. Artı 20x artı 30. Yani elimize ne geldi? 10x kare artı 35x artı 30 geldi. Bamya'yı bulacak olursak şimdi bamya diyelim. Bamyanınki de 3x artı 6 ile 2x artı 3'ü çarpıyoruz. Gene dağıtıyoruz aynı şekilde. 6x kare 3x'e 3, 3x'e 3'ü çarptım. 9x 6 ile 2x'i çarptım. 12x 6 ile 3'ü çarptım. 18 toparladım. 6x kare artı 21x artı 18. Bundan bunu çıkarmamı istiyor. 10x kareden 6x kare çıktı. 4x kare. 35x'ten 21x çıktı. Artı 14x. 30'dan da 18 çıktı. Artı 12. Cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkı oldu. Geldik 10. sorumuza. Kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kumaşlar ve bu kumaşların bir yüzeyinin alanları yukarıda verilmiş. Bu kumaşlardan ikisi seçilip 5 santimetre kısımları üst üste gelecek şekilde dikilerek aşağıdaki bir dikdörtgen kumaş oluşturulacakmış. Bu şekilde oluşturulan kumaşın bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Bu tarz soru çok çıkıyor. Siz de görüyorsunuzdur soru bankalarında, girdiğiniz denemelerde bolca karşınıza çıkmıştır. Şimdi 34 dediğim sayı nedir aslında? 2 çarpı 17'dir. Bu cepte. 33 de 3 çarpı 11'dir. 30 için farklı şeyler yazabilirim. 2 çarpı 15 yazabilirim. 3 çarpı 10 yazabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki niye 5 çarpı 6 yazmadın? Ama 5 çarpı 6 ortakları olmadığı için benim işime yaramayacaktır. Şimdi ben ne yapacağım burada? Belli. Ya bununla bunu alacağım ya da bununla bunu alacağım. İkisinden birini tercih edeceğim. Şimdi bununla bunu alırsam çıkaracağım alanın ne kadar olduğuna bakacağım. O 3'ler ortak olduğu için 3 çarpı 5 15 çıkaracağım ikisinin toplamından. Ama bununla bunu alırsam ikisinin toplamından ikiler ortak olduğu için şurayı 2 kabul edip 2 kere 5'ten 10 çıkaracağım. O zaman en mantıklı olan baştakiyle sondakini almaktır. Yani ortak bölenlerinin baktığım zaman 2 küçük olduğu için küçük ortaklıyı almaktır. Yani o zaman ne yapacağım? İkisinin alanı 34 artı 30'dan neyi çıkarıyorum? Şurayı 2 kabul etmiş oluyorum çünkü bu durumda. 2 kere 5 10'u çıkartmış oluyorum. 64 eksi 10'dan da cevabım 54, yani Denizli şıkkı olacaktır. Evet, 11. sorumuzda devam ediyoruz. 3 tane borumuz var. Bu borularımızın kimi metre, kimi desimetre, kimi santimetre şeklinde. 1 adet kırmızı alıyormuşum, 2 adet mavi alıyormuşum, 3 adet de yeşil alıyormuşum. Öyle söylemiş bana. Bunların en son yama yapmak için bunları kullanıyorum tamir amaçlı. Diyor ki kullanılan borunun uzunluğunun metre cinsinden gösterimi hangisidir diyor çözümlenmiş hali. Şimdi bir tane olduğu için 3 metre burada var. 2 tane olduğu için 44 desimetre. Bu isterseniz çevirmek kolay olsun. 440 santimetre demek. Bu da nedir? 183 santimetre demektir. Şu santimetre olanları bir toplarsam ben elime ne gelecektir? 623 santimetre gelecektir. Bu da ne demektir? 6 metre 23 santimetre. 3 metrem de burada var. Yani toplamda 9 metre 23 santimetre. Yani 9,23 diyebilirim. Şimdi hangisi bunun açılımı? Zaten C ve D şıkkı gider. 9,23'ü arıyorum ben. Hangisi olacaktır? Adana şıkkımız olacaktır. Evet, 12. sorumuza bakıyoruz.
Alpay ve Tunay var sorumuzda. Sinema izleyeceklermiş. Alpay Tunay ile yan yana oturmak istediğini, Tunay ise sesli harften oluşan bir sırada Alpay'ın sağında oturmak istediğini gişe görevlisine söylüyor. Gişe görevlisi de her ikisinin de isteğine uygun biletleri rastgele veriyor. Buna göre gişe görevlisinin Alpay'a E4 numaralı koltuğu verme olasılığı diyor. Şimdi öncelikle neydi? Sesli harfte oturmak istiyor. O zaman A ve E. Diğerlerini eledik. A'da zaten iki koltuğum var. Sağda oturmak istiyorsa Tunay burada oturursa Alpay nerede oturacak? A2'de oturacak. Yani Alpay'ın oturabileceği bir A2 var. Bu birinci seçenek. Peki E için bakacak olursak Tunay burada oturabilir, Alpay burada oturabilir. Yani burada ne var? E3 seçeneğimiz var. Bu da ikinci seçenek olsun. Tunay burada oturur, Alpay burada oturabilir. Yani bir de E4 3 seçeneğimiz var. Başka da zaten herhangi bir seçeneğimiz yok. Burada tek koltuk olduğu için yanına oturamayacak. Diğerleri zaten sessiz harf. Yani 3 seçeneğim var. 3 seçeneğimin içinde bir tanesi E4. O zaman olasılığım 1 bölü 3 olacaktır. Yani Denizli şıkkıdır. Evet, 13. sorumuzda devam ediyoruz. Sağlıklı bir insan gözünün araç içerisindeyken öndeki aracın plakasını okuyabileceği maksimum görüş mesafesi ortalama 20,5 metreymiş. Aşağıda bir sürücü trafik anında önündeki benzer özellikli 4 aracın farklı durumları kendisi olan uzaklığı verilmiş. Bize diyor ki plakasını okuyabileceği ortalama görüş mesafesinin dışındadır. Yani hangisi 20,5'tan fazladır diye soruyor bize. Şimdi 14 kök 2, 14 içeri 196 diye girdi. 2 ile çarptığım zaman karşıma ne gelecektir buradan? Kök 392. Şimdi 20 zaten nedir? 20'nin karesi 400'dür. Bunu görür. Bunda sıkıntı yok. Bu zaten kök 363. Bu da 20'den küçüktür. Bunda da sıkıntı yok. Yani 1 ve 2'de sıkıntı yok. A ve B şıklarını eledim. Devam edelim. Bu da kök içinde 384. Bu da 20'den küçüktür. O zaman C'yi de eledim. Bu ise 13 içeri 169 diye girer. Bir de bunu 3 ile çarptığım zaman karşıma 507 geliyor sanırım. Bu da ne demektir? 20'den 20 bayağı büyük bir sayı. Yani cevabımız bu durumda Denizli şıkkı olacaktır. Geldik 14. sorumuza. K ve L birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere diyor. Bu iki sayının EBOB'ları 7'ymiş. Yani bu iki sayının en büyük ortak böleni 7'ymiş. Yani bu iki sayının ne olacak? 7'nin katı olacak.
K artı L ifadesinin alabileceği en küçük değeri soruyor ve sayıların da birbirinden farklı olduğunu söylediğine göre sayılarımın birini 7, diğerini de hemen ne olarak alırım? Bunun iki katı olan 14 olarak alırım. İkisini topladığımda cevabım ne olmuş olur buradan? 21 olmuş olur. Hemen 15. sorumuza bakıyoruz. Burada 15. sorumuza bakacak olursak iki kare farkını görüyoruz hemen. Ne yapacağız şimdi? Kareleri at, bir topla bir çıkart. Yani ikisinin karesini görmüyorum. X eksi 4 artı 5 eksi x yapıyorum. Bir de x eksi 4 eksi 5 eksi eksiden artı x yapıyorum. Şimdi toparlıyorum daha sonra x'ler birbirini götürecek. Burada 1 kaldı. Eksi 4 artı 5'ten. Burada da elimde ne kalıyor? 2x eksi 9 kalıyor. 1 ile de çarptığımda sonuç 2x eksi 9 gelir. Yani Denizli şıkkı olur. Evet. Hemen 16. sorumuza bakıyoruz. Burada 600 binli 2500 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Hemen bu sayıyı 6 çarpı 10 üzeri 5 diye yazabilirim. Bunu ise 2,5 çarpı 10 üzeri 3 diye yazayım. 6 kere 2,5 15 yapacaktır. Bir de yanında 10 üzeri 8 var. Yani cevabımız Bursa olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bize burada negatif köklü sayılar vermiş, sıralamamızı istiyor. Şimdi 3 içeriye 9 diye girecek. 9 kere 7 63 eksi kök 63 olacak. 4 içeriye 16 diye girecek. 5 ile çarpılacak. Eksi kök 80 olacak. 5 içeriye 25 diye girecek. 3 ile çarpılacak. 75 eksi kök 75 olacak. Bu durumda işaretleri de göz önünde bulundurursam en küçük B, en büyük A olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Geldik 18. sorumuza. A 7 artı kök 7 olduğuna göre A kare eksi 14A artı 49 ifadesinin değeri kaçtır diyor bize. Şimdi baktığınız zaman şu sayı, şu ifade neyin açılımıdır? A eksi 7'nin karesinin açılımıdır. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı ve daima artı ikincinin karesi. Yani ben bunun yerine bunu yazabilirim. A'nın ne olduğunu biliyorum. 7 artı kök 7. Ne var bir de eksi 7. Bunun karesini alacağım. Bunlar birbirini götürecek. Kök 7'nin karesi de nedir? 7'dir. Cevabımız Bursa olur. Hemen 19. sorumuza bakıyoruz. Selen'in oturduğu evin sokak numarasının asal çarpanlarının en küçüğü 3, en büyüğü 13'müş. Buna göre Selen'in oturduğu evin sokak numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman ne olacaktır Selen'in oturduğu ev? 3 kere 13'ten 39'un katı olmalı oturduğu evin sokağının numarası. 52 39'a bölünmez, 99 39'a bölünmez, 195 39'a tam bölünebilen bir sayıdır. Cevabımız o yüzden Ceyhan'dır.
Evet, sınavımızın son sorusuna geldik. Şimdi burada Mert öğretmenin tahtaya yazdığı cebirsel ifade ile yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin söylediği ifadeler ayrı ayrı toplanırsa birer tam kare ifade elde edilir. Şimdi isterseniz şuraya ben Mert öğretmenin yazdığı ifadeyi yazayım. M kare artı 9. Şimdi ben buna eksi 9'u eklersem ne olur? M kare kalır ve ne olur? Tam kare bir ifade olur. O zaman Ömer kesinlikle olacaktır. Yani Ceyhan ve Denizli şıkları gitti. Şimdi devam ediyorum. Ben buna 18m'yi eklesem 9'u nasıl yazabilirim ancak? 3 çarpı 3 ya da 9 çarpı 1 diye düşünebilirim. Ya da eksi 3 çarpı eksi 3. Bunu elde edemem. O zaman Öykü olmayacak işin içinde. İpek'e bakarsak eksi 6m yazarsam bu ne demektir? M kare eksi 6m artı 9. Bu nedir? Eksi 3 eksi 3 m m yazabilirim. Bu durumda m eksi 3'ün karesi diyebilirim. O zaman bu da ne olur? Gene tam kare bir ifade verir. Yani İpek'i de alacağım. Bu durumda cevabımız Adana'dır. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Görüşmek üzere.